Saat sonra çıkarılmış, camdan uçmuş çünkü. Evet, yani 13 saat sonra çıkıyor. Buraya geliyorlar. Böyle enkazın üstünden geçerken bir kedi miyavlaması duyuyor. Ya diyor kedi de olsa candır diyor, kurtaracağım diyor. Kendi annesini aramaya devam edecek çünkü. Oradan zaten binadaki herkes, mahalledeki herkes çıkmıştı. Birine artık cuma günü 5. gün Nilay Fansa, kızımızı komşumuz çıkarıyor yaklaşık depremden yarım saat sonra. Biz 5. katta oturuyoruz. Birce 5 ile beraber camdan uçmuş. Komşumuzun kızıyla eşi annelerini ararken, taşların üzerinden geçerken bir kedi miyavlaması duyuyorlar. Yani diyorlar ki kedi de olsa candır diyor, gelip kurtaracağım diyor. Yani orada insan sesleri de var imdat diye ama diyor ki kediyi kurtaracağım. Sonra tuğlaları kaldırırken bakıyor ki altında bir bebek. Onu çıkarıp hemen orada bulunan birine teslim ediyor. Ailesi nedir, nerededir bulamadık daha diyerekten. Sonra o teslim alan kişi de kanaması olduğunu görünce hani tehlikeli bir durumu olabilir diyerekten hastaneye götürüyor. Biz tabii kurtarıldıktan sonra ben yaklaşık 13-14 saat sonra çıkarıldım enkazdan ama 3 kızım daha içeride. Hepsini teker teker bulmaya çalışıyoruz. Büyük kızımı çıkardık, eşimi çıkardık. Sonra ortanca kızımı Perşembe günü cansız bedenine ulaştık. Onu işte götürdükten sonra Cuma günü artık Birce'yi bekliyoruz ama artık umutlarımız bitmişti. Çünkü daha çok küçük, sesi de duyulmuyor. Artık onun diyorum Allah'ım inşallah hani tek parça alırım da öyle bilirim nerede olduğunu diyerekten. Sonra o sırada bir komşumuz kardeşimi görüyor, diyor neden bekliyorsunuz hala? Ablamın küçük kızını bekliyoruz diyor. O çıktığını gördüm ben diyor. Hani onun enkazdan çıkarılmış fotoğraflarını gösteriyor. Biz öyle ondan sonra işte üniversite hastanesine teslim edildiğini, oradan da Adana'ya sevk edildiğini öyle öğreniyoruz. Bize tekrardan geri dönüyor yani bir mucize gibi.
Evet, hastanede buluştunuz burada.
Aynen öyle, aynen öyle hastane.
Nasıldı o buluşma anı?
Yani tarif edemem ki ben zaten şey de hani teyit etmek için de bayağı hani şey yaptılar işte tek böbrekli mesela başka aileler de gelmiş, herkes kendi çocuğunu arıyor. Bizim mesela teyit etmemiz o şekilde oldu. Ben geldiğimde kendinde değildi. Beyin kanaması geçirdiği için çok ağır ilaçlar alıyor. 2 dakika yanında durabildim sadece, öpüp kokladım. Öyle çıktım yani. Allah'ın bir mucizesi benim için teselli diğer kızımdan sonra. Tamam kızım. İstememişsin, istememişsin.